İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Bizleri affeyle Allah'ım. Azabından affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizleri yalnız ve yardımsız, çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Affeyle bizi Allah'ım. Bizler kullarız. Sen alemlerin Rabbisin. Duaları sen kabul edersin. Bizi kendinden gayrı kimseye muhtaç etme ya Rabbi. Dünyanın ve ahiretin bildiğimiz bilmediğimiz her türlü hayırlarını bizlere ihsan eyle.